Merhaba arkadaşlar, Guinness Rekorlar kitabına girmeye adayım. Evet, kendi kendime aday ilan ediyorum arkadaşlar. Çünkü Guinness Rekorlar kitabına girmiş olan bütün rekorları deneyeceğim bu videoda. Dıt, bütün hepsini deneyemezsin Gül abla dediğiniz duyar gibiyim. Aralarından seçtiklerimi, gözüme kestirdiklerimi, kendime rakip gördüklerimi deneyeceğim arkadaşlar. Lütfen videomun başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar ve lütfen bir beğen butonunu da benden esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Videomuz başlıyor. Evet, figürlerin altına saklanmış olan rekorları bulacağım ve hepsini tek tek deneyeceğim. Aralarında boş da var. Boşu bulursam işte asıl beni zorlayacak olan bu arkadaşlar. Daha önce hiç denenmemiş bir rekoru deneyecekmişim. Bunu da bana söyleyecek olan Buse. Eğer bunu söyleyecek olan Buse ise ne kadar işimin zor olacağını siz tahmin edin. Boşu bulursam yandım arkadaşlar. Boşu bulmamam gerekiyor. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak LOL remixlere mi gitsem, şöyle LOL Animals'lara mı gitsem, Hatchimals'a mı gitsem, yoksa Baby Alive? Evet. Baby Alive, bana uğur getir bebeğim. Kalk bakalım. Bir saatte, bakın arkadaşlar nasıl bir rekor kırılmış. Bir saatte 3183 jumping jack yap. Bir saat siz beni bekleyebilir misiniz? Bekleyemezsiniz. Bu kadar vaktimiz yoktur herhalde. Bir saati böl 60'a 1 dakika. Şimdi size bir matematik sorusu. Hemen pratikten yapın arkadaşlar. Ben tabii hesap makinesi kullandım. 3183'ü 60'a böl. Evet, 53 sefer Gül ablanız jumping yapacakmış. Eğer bir dakikada 53 jumping yaparsa Gül abla bir saatte de toplam 3183 jumping yapar ve Guinness Rekorlar kitabına giremez. 3184 yapması gerekiyor. Yapabilir mi sizce? Bana güveniyor musunuz? Hemen başlıyorum. Buse der ki o kadar güvenme anne kendine. Daha hareketi yapmadım bile. Hadi bir yap dene dedi. Birkaç sefer deneyeyim bari.
Yanlış. Hareket bu değil.
Jumping işte.
Jumping jack hareketin adı. Bacakları aç. Hayır. Eller tamamen yukarı kalkacak.
Ya bu mu?
Evet.
Yapamam. Çünkü tembelim. Yapamam.
Deniyoruz. Bu. Evet, bu bir.
Ha bu.
Bu iki. Dur. Daha süre başlatmadık. 3, 2, 1. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 ve 4, 3, 2, 1.
54.
Evet.
54 yaptım.
Yaptın. Yani sen şu anda dünya rekoru mu kırmış oluyorsun? Sen biraz dinlen. Sıra ikinci rekorda.
Evet, ikinci rekor denemesindeyim. İlk rekor denememde nefes nefese kaldım. Hala devam ediyor. Hadi bakalım. Ay, seyircim de gülüyor. Hadi.
Ceylin de gülüyor. <laughs> Herkes halime gülüyor arkadaşlar. Sizde nedir durumlar? Sizler Gül ablanızla gurur duyuyorsunuz biliyorum. Hadi o zaman bana bir taç takın. Şimdi hangisini seçsem arkadaşlar, bilirsiniz ki kanalıma, yani bilenleriniz mutlaka vardır arkadaşlar. 1 milyon 40 bin arkadaşız şu anda. En azından bir 900 bininiz mutlaka biliyordur. Biz kanalımızı açarken neyle başlamıştık, ne videoları çekiyordu Gül ablanız? Dev sürpriz yumurta değil mi? Üzeri hamur kaplıydı. İşte bu yumurtada o günlerden kalma arkadaşlar. Üzeri yok, altı kalmış, elime geçti ve vay, içi doluymuş, yaşasın. Denenmiş bir rekor denemek benim için çocuk oyuncağı. Neymiş bakalım? 16.6 saniyeden. Kısa sürede portakal soy ve ye. Süper. Oho, hem de C vitamini alacağım. Şimdi benim bu rekoru gözüm kapalı denemem gerekiyormuş. Şöyle gözlerimi kapatıyorum. Kapalı mı gözlerim?
Kapalı.
Eminiz, tamam.
Portakal al. Evet. Bıçakla mı soymak istersin, bıçaksız mı?
Manikürümü yeni yaptırdım. Ojelerimi yeni sürdüm.
Ha, tamam. O zaman süreyi başlatıyorum.
Ya burnumu açabilir miyim? Pardon. Çok nefes alamadım da.
Açabilirsin. 17 saniyede soyup yiyeceksin.
Evet. Evet.
Elini kesmemeye özen göster.
Evet.
3, 2, 1, başla. Oldukça büyük bir portakal seçmişiz bence.
Evet. Hepsini mi yiyecekmişim bir de?
Evet.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ve bitti. Tabii sen şu anda bir yemeye devam edebilirsin. Biz senin rekorunu tutalım o zaman. 24 saniye oldu şu anda.
Ay duydum ama. Durdurmasaydın.
Hı hı.
Bu benim ilk denemem biliyorsun. Üzerine daha çalışarak geliştirebilirdim.
Hı hı.
Ama şu anda çok büyük bir hata yaptın.
Hı hı.
Hile kattın işin içine.
Evet.
17'yi arkadaşlarımıza göster.
Gözünü açabilirsin bu arada.
Ah doğru.
Çok güzel soydun. Çok başarılı soydun bence. Ama maalesef rekoru kıramadın.
Portakal minik olsaydı net. Evet, geldim, yeni rekor denemesi için hazırım. Acaba şimdi hangisini seçsem derken işte burada minnacık bir tavşan varmış. Bir tuvalet kağıdını 6 saniyede aç. Çok kolay.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, başla. Bitti. 7.38'de anca şu kadar mı yaptın?
Anca bu senin bir seferlik tuvalete girdiğinde kullanacağı kadar yaptım. Bu sen ancak bu kadar kullanıyorsundur değil mi bu?
Evet. Tebrik ediyoruz.
Yani bu rekoru da kıramadım. Bunu kim yapar ya? Bunu kim yapar ya? 6 saniye diyor.
Yapmış.
Ağzına 94 tane üzüm sığdır. Ama yaş üzümümüz yok ki Buse'cim.
O zaman sen de 2 katı kadar kuru üzüm sığdırmaya çalışırsın. Deniyoruz.
Kuru üzüm hileye girer Buse'cim. O yüzden 2 katı yapacağım.
Çok. Bence 4 katı olması gerekiyordu ama 2 katı hadi tamamlan ne diyelim yani. Çünkü bir üzümü düşün, bir de kuru üzüm düşün.
O zaman 3 katı yapalım.
2 katı değil. Sen bir şuraya 188 tane say.
4 katı.
178, 180, 2, 4, 6, 7 ve 8. Mümkün mü?
Hazır mısın? Bunun bir süresi yok. Bekliyoruz seni. Ağzını sığdırmanı bekliyoruz.
Ne yapacakmışım bunu?
Ağzını sığdıracaksın, yutmayabilirsin, çıkartabilirsin sonra.
Buse 4 katıymış.
Ağzına tut. Yavaş yavaş böyle birer birer atman daha mantıklı olur bence. Yani ikişer üçer böyle avuç avuç ya da böyle, böyle bak ama böyle düşürmeler oluyor. Böyle bu şekilde düşürmeler oluyor. Kaçmalar oluyor. Ağzın kapanacak, haberin olsun. Hiç kalmadı. Kaldı, düştü. Gülmeyelim. Düşün ne kadar kolay yaptım. Adam koskocaman üzümü 94 ağzıma püskürecekmişsin gibi hissediyorum. 94 taneymiş. Dedi ve
Kolay mı? Buse dedin ya, düşün ne kadar kolay yaptın dediğin zaman ne yapmak istedim biliyor musun? Hepsini yüzüne puf vurmak istedim. Böyle puf, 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 puf. Tek tek çıksın istedim. Kırdım mı rekoru?
hadi.
Bence kırdım.
Yalanlar rekoru, bir de ayağını da kırdın.
Şimdi devam ediyorum. Şu benim ağlayan Crybaby'm var ya, onun altına bakalım ne varmış. Bir dakikada 1103 adet el çırpma. Bebek işi. Başlayalım mı?
Poyraz 3, 2, 1 deyince bunu başlatacaksın. Çok dikkatli olmam lazım.
Ben de hazırım.
Evet.
3, 2, 1 başlattım.
Zormuş ya. Kolay bir şey değil. Durmak istiyorum.
Daha 60'tasın.
1000 oldu mu?
Hayır, 60'tasın. 80, 90,
1000 oldu mu? <laughs> Çok güzel.
100 oldu.
Ay Burcu. Ay ne yapıyorsun?
37 saniye kaldı anne.
Son 15 saniyen.
4, 3, 2, 1, bitti.
Zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Çok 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 çok.
Bitti. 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 Merak ediyor musun rekorunu?
Şimdi acaba hangisini seçsem, bir tane balık seçeceğim.
Evet.
Evet.
Aklımdaki rekoru söylüyorum sana. Şöyle halının üstüne alayım seni.
Tamam.
Orada denemeni istiyorum. Poyraz'cığım telefondan bir dakikayı başlatacaksın.
Havayı uçurma rekoru mu yoksa uçan halı mı?
Hayır, hayır.
Alaaddin sihirli lambası mıyım yoksa ben?
Zikirmatik'ten 1103'e getirmek. Yani bence de el çırpmak çok saçma. Yani asla olmayacak bir rekor. Bakalım Zikirmatik'ten bunu yapabilecek misin? Çok merak ediyoruz. Gerçekten çok merak ediyorum ve böyle bir rekor denemeni istiyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım.
3, 2, 1.
2, 1, başla. 1103'e bakalım bir dakikada getirebilecek misin? Çok merak ediyorum. Daha 100 bile olmadı da 1103 olacakmış.
15 saniye.
Ya olmayacak mı? Bari yarılasaydım.
Hızlı. Hızlı ol. 3, 2, 1 ve bitti.
500 bari olsaydın ya.
Bırak.
Evet, Buse'nin belirlediği rekoru kıramadım. Kollarımı sıvıyorum. Ben yine denenmiş rekorları denemeye devam ediyorum.
Yine mi?
Evet.
Yine mi? İnanamıyorum sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Tam 5 saniyede halıyı kıvırma. 3, 2, 1 başla.
Bitti. 4 saniye.
Vay canına. Halıyı açar mısın? Geçersizdi. Tekrar yapıyoruz.
Neden?
Halıya temasta bulunulmayacak başlarken, tamam mı?
Kim bulundu ki?
Sen kıvırmıştım ben. 3, 2, 1 diyorum.
Kim bulundu ki? <laughs>
Halıya dokunma. Halıdan uzaklaş. Evet. 3, 2, 1 başla.
Nasıl fırsat ya? Nasıl fırsat? Ya! Tamam.
Bitti.
4 saniye.
Devam ediyorum. Şimdi LOL'lerime geçmek istiyorum. LOL remixlerin altından bakalım benim hangi rekorlarım. 12 saniye içinde balonu şişir ve patlat. Süper.
Balon gelsin. Şimdi demek istediği şu değil. Balonu şişir, bağla, sonra bir şeyle patlat değil. Şişirerek patlatacaksın.
Nasıl yani?
Yani şişireceksin, şişireceksin.
Gel bir sen dene de bak.
Öyle bir şişireceksin ki patlayacak şişkinliğinden.
Saniye.
Hazır mısın?
Hiç değilim.
3, 2, 1 başla. 12 saniye. 12 saniye demiştim. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1.
Bir insan bunu 12 saniyede şişire şişire şişkinlikten patlatmış.
Ama onun balonu daha önceden şişirilmiştir. Patlat.
Bırak.
Kıramadığım rekorlar asla moralimi ve modumu düşürmüyor. Çünkü benim canım arkadaşlarım beni izliyorlar ve kalp bırakıyorlar. Bir de beğen butonuna tıklıyorlar ve bir de videomun başından sonuna kadar izledikleri için modum hep yüksek arkadaşlar. Hadi gelin şu minnacık farenin hamsterın altından çıkacak olan rekoru birlikte deneyelim. 1 dakikada 19'dan fazla ayakkabı bağcığını bağla. Bebek işi. Hemen deneyelim.
Yani senin 20 bağlaman gerekiyor.
Evet.
Deniyoruz. Evet, 20 çift ayakkabımız var ve 1 dakika süren olacak anneciğim. Ben kronometreden tutacağım. Geri sayım yapmayacağım. Bakalım 1 dakikada seni uyaracağım. Kaç tane yapmış olacaksın? 3, 2, 1 başla. Kesinlikle adam böyle yapmıyordur. Ya da kadın, kim yapıyorsa.
Nasıl yapıyordur?
Bağlayarak yapılınca çok uzun oluyor. Bağlamadan yapacaksın.
Nasıl yapacağım o zaman? O zaman bu da bağlamak. İşte bağladım.
Öyle değil, bağlamadan. Bağlamadan kurdele yapacaksın. Geçersiz.
Tamam, geri dönerim canım.
Tamam. Sen bilirsin.
Bunları bitireyim, geri dönerim.
Çok iyi gidiyorsun, çok iyi gidiyorsun, hadi.
29.
Ya çok da kolaylaştırıcı bir tüyo verdim. Düğüm atmadan bu şekilde kurdele yapabilirsin. Bunu yapsaydın şu an 3. sıradaydın. Evet, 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 evet.
El alışkanlığı.
Bir bu taraftan bağlamaya çok alışkın değil misin ki? O yüzden mi? Hadi çok iyi gidiyorsun, çabuk ol, daha hızlı olman lazım.
Bunlar kısa olduğu için böyle bağlayacağım.
Evet, evet, evet.
Bunları böyle bağlayacağım.
Devam, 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 devam.
Şöyle yakın yakın.
Bitti.
Bitmiş olamaz. Olamaz bitmiş.
Bir dakika bak, bak, bak.
Kabul etmiyorum. Bitmiş olamaz.
Hemen sayıyoruz kaç tane yaptığını. Hadi bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ayakkabıyı.
Ve 10.
10.
Ne? 10 değil mi?
10 yok. 10 bile değil. Hayır. 9.
Yarılayamadım yine. Ve bu rekor denememle ama ilk rekor denememle. Arkadaşlar lütfen bana bir şans daha verin.
Evet, evet.
Bir şans daha verin.
İnsanlar bunları 100. denemesinde falan yapıyorlar.
Evet. Demek ki bende de ışık var. Çünkü yarıladım sayılır. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Patlatamadım ya, içimde kaldı. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın diye kaçıncı değişim Gül abla dediğinizde duyar gibiyim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor. Oyun oynayın, çocuk kalın diyorum. Hoşçakalın.